Duvarları arasına girince insanın dış dünyayla bağını koparan, iç dünyasına yoğun hisler zerk ederek maneviyatın kapılarını ardına kadar açan mekanlardır camiler. Her bir köşesine tevazu mührü kurulmuş Sancaklar Camii de, alışılmışın dışında tasarısına rağmen aynı hislerle karşılıyor inananları. Tasarımı Mimar Emre Arolat'a ait olan Sancaklar Camii'ne dışarıdan bakıldığında klasik anlamda bir kubbesi ve minaresi yok. Üst avlusunda mekanın sadeliğine uygun olarak yükselen ve tepesinde Arapça Allahu Ekber yazan bir taş kule ve küp şeklinde 3 tane musalla taş bulunuyor. İkisi zeytin, biri ıhlamur olmak üzere 3 de ağaç bulunan avludan aşağı inen merdivenlerin bitiminde ise günün her saati aynı yoğunlukta ışıkla aydınlanabilecek şekilde tasarlanmış, ferah ve dingin bir atmosferin hakim olduğu iç mekana giriliyor.
Bizim ilk ibadet mekanı projemiz olmasının yanında Türkiye'de de veya bu yakın coğrafyada da bu anlamda yapılan ilk projedir. Tabii bu anlamda da pek çok eleştiri ve pek çok karşıt görüş olabileceğini de düşünüyorduk. Bunlara rağmen biz kafamızda doğru bildiğimiz projenin ortaya çıkması için sonuna kadar mücadele ettik ve tabii inisiyatör olan vakfın söz sahipleri de bizim arkamızda durdular bu konuda ve ortaya böyle bir yapı çıktı.
Sancaklar Vakfı'nın isteği ve desteğiyle yapılan ve Emre Arolat mimarlığa pek çok ödül de kazandıran Sancaklar Camii, 2013 yılı Dünya Mimarlık Festivali En İyi Dini Yapı Ödülünün de sahibi oldu. Cami, Sıradışı tasarımıyla mimarlık dünyasının son yıllarda en dikkat çeken yapılarından biri haline geldi.
Caminin tasarımı epey yenilikçi denilebilir. Ancak özellikle Türkiye dışındaki tasarım dünyası da çok ilgilendi bu konuyla. Bizim yaptığımız pek çok büyük ölçekli farklı bağlamdaki eserin veya yapının dışında Sancaklar Camii projesi dünyadaki pek çok mecrada yayınlandı ve gerçekten örnek bir yapı olarak mimarlık dünyasının ilgisini çekti. Sanıyorum pek çok kişinin bildiği bir takım ödülleri aldı ve bazı ödüllere de aday gösterildi. Şu anda da aday olarak duruyor.
Ne içinde ne de dışında süslemelerin bulunmadığı Sancaklar Camii'nin duvarlarından birinde Arap alfabesinin nadide harfi Vav ve Ahzab suresinin 41. ayeti olan Rabbinizi çokça zikrediniz yazılıdır.
Sanıyorum sadelik ve işte bu caminin tasarımında etkin olan tevazu kavramı veya tevazu düşüncesi, bir tür geri çekilme düşüncesi, mekanı zaten kendi başına tarafsızlaştırmaya, fazlalıklarından da arındırmaya başlıyor. Özellikle kıble duvarının üzerindeki toprak yırtığından içeriye süzülen ve duvarın üzerinde günün her saatinde farklı bir renk oluşturan, farklı bir doku oluşturan doğal ışıkla birlikte caminin içi aslında biraz da işte kolonsuz ve herhangi bir duvarsız olduğu için, tamamen bir açık mekan olduğu için içinde bulunanlar üzerinde böyle dolayımsız bir etki yaratıyor ve bu etki sanıyorum biraz da dış dünyadan arınmak, kendi iç dünyasına yönelmek, iç dünyasını keşfe çıkmak, kendisiyle baş başa kalmak ve yaratanla baş başa kalmak üzere bir fırsat sunuyor.
Sancaklar Camii, geleneksel cami mimarisinin yanında yeni bir mimari anlayışında başlangıcı olur mu bilinmez ama cesur ve yenilikçi tasarımıyla görülmeye değer farklılık ve güzelliklere sahip.